Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Giray. Bugün Park 2 oynayacağız. Uzun bir aranın sonunda bu seriyi yeniden getirttim. Haydi o zaman hazırsanız oyuna başlayalım. Ben seriyi başlatmadan önce değişiklikler yaptım, aslında yaptığım şeyleri göstereceğim desem yalan olmaz. Yaptığım şeylerden bahsedersek giriş bölümünden başlayabiliriz. Burada benim heykelim var, insanlar bakabilecek şekilde. Giriş bölümünden bahsedemedik ama yine de siz gördünüz. Burada yeraltı merkezi var, gördüğünüz gibi. Bu bölümde yeraltı oyun merkezi. Bu da yeni yaptığım yere örnek verilebilir. Burada koster gibi aletler var. Trenler var buralarda da. İşte burada insanlar var, oturaklar var, ışıklar var, çöp kovaları var. İşte burası da böyleydi, şimdi biraz dışarıyı dolaşalım.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Bu arada Luna Park'taki kişilerin sayısını göstereyim. Bakın 151 kişi var. Neyse devam edelim. Lan kamera geldi. Ha tamam, düzeldi. Şimdi gelin devam edelim. Biraz gezinelim. Baya uğraştım bu süre içinde. Bir likenizi alayım. Bakın şuraya alışveriş merkezi yapmıştım gördüğünüz gibi ama bir parçası çıkmış, gelin onu düzeltelim. Parçasını bulmak biraz zor, en azından. Biraz uzak. Aha bulduk. Tamamdır, hallettik. Gelin devam edelim. Bakın burada aletler var, önceki videoda göstermiştim. Bakın şurada da var. Önceki videoda burada geçişler vardı, onları silmiştik, şimdi ise kontrol ediyorum. Bakın burada alışveriş merkezi. İsterseniz içine bakalım. Bakın burada tuvalet var, burada danışma var. Gelin üst kata çıkalım. Bakın burada yemek alanı var. Gördüğünüz gibi. Gelin bir üst kata daha çıkalım. Bakın burada yemek alanı var. Gördüğünüz gibi. Bakın bu katta böyle, diğer katlar hep aynı zaten, fazla göstermeye gerek yok. Gelin hadi aşağıya inelim. Evet bu kadar. Gelin gezinmeye gidelim. Bakın burası geçiş yeri, yani roller koster geçişi var. Bakın burası süs havuzu var.
Evet, bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsan kanala abone olarak ve atarak sağ